Hepinize merhaba aziz dostlar. Bugün Devil May Cry oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim.
Devil May Cry HD Collection.
Evet. Guiding the Soul. Burada kalmıştık en son. Power up'larımıza bir bakalım hocam. Ama param çok az ya. Şunu açmak istiyorum ya. İki kere zıplasak bayağı güçlü oluruz bence. Bunu kesmiştik herhalde. Dodge'u kes hocam. Hop! Ah! Dodge 1. Dodge Master ya. Biz Dodge Ah! Oğlum biz neyiz böyle? Allah! Cık, nazar değdi hocam. İyiyim iyiyim. İyiyiz ya. Patlıyor, geri sayım yapıyor bu. Bomba mı yoksa? Şu yukarıda mavi bir şey mi vardı daha demin? Ha ben niye zıplayamıyorum ya? Ha bak şurada. Nasıl alabilirim ki ben? Ha aldım lan. Dur. <gasps> Yapma yapma. Oğlum patlamıyor değil mi burası? Ya bir dur ya oyun bir saniye. Bir süre ver bana. Biraz zaman tanı. Ya Allah.
Hadi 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 hadi. Ya yok ya, gideceğim şimdi. Nereden gidiyorduk onu da unuttum. Şuradan da herhalde. Lan daha süre bitmemiş. Abi süre bitmesin ya. Ben nereye gidecektim, süre çıktı. Allah'ın belası oyun ya. Ya ne olacak şimdi? Abi kesin bir şey, bir yanlış bir şey yaptık ya. Neyse aziz dostlarım. Hiç önemli değil. Canım sağ olsun ya benim. Evet abi. Abi çok anlayışlı izleyicilerimiz var ya. Şimdi biz bir şeye mi gidecektik? Evet arkadaşlar. Hallettim. Çözüme baktım da şeymiş. Ta uzağa gidip bir daha bu ruhu besliyormuşuz da düşendim ona, en baştan başladım. Buraya yendim kurtu, geri geldim. Saçma sapan bir iş. Ne aldık? S mi aldık? Nasıl B lan? Şunu kaydedelim. Hemen diğerine geçelim. Bu çok kısa sürdü. Next mission. Nasıl alacağız abi bunu biz? Alamıyoruz galiba.
Lan aynı yere bir daha mı geldim? Bura ne böyle ya? Oğlum mal gibi oynuyorum. Buraları biraz hızlandırırım olmazsa arkadaşlar. Abi yok ya. Allah biraz oyun ya. Bir saniye arkadaşlar. Yine YouTube'a bakalım. Of, oyun adamı çıldırtır ya. Ben baktım tilt oldum arkadaşlar. Siz de şimdi bakınca tilt olabilirsiniz. Abi daha demin ben alamadım. Bastım tüm tuşlara, zıpladığım için mi aptal oyunda? Şu hızlı bir koşamıyor mu ya? Allah'ın belası oyun. O zıplamadan alıyormuşuz. Neyse bunlar kolay. Bzzz, bzzz. Ah! Bırak beni! Öldü herhalde hepsi.
Yerdekini... Uy. Oğlum nerelere geldik ya? Çok... Ya bu gene mi korku oyunu oldu bu oyunda ya? Gerçi bu Resident Evil'mış önceden. Bak size bilgi vereyim arkadaşlar. Bu oyuncudan Resident Evil'mış. Demişler ki bu oyun hiç benzemiyor Resident Evil'a, yeni oyun yapalım. Aha, zombi mi geldi? Bu ne oğlum? Şak. Ah. Ya dur ya. Abi oynayamıyorum ki. Retreat'i bas ya. Abi şu Dark Souls dash'ini yapamıyorum ben ya. Anlamadım ki. Bak şu hareket. Bir saniye. Şuraya bir gireyim. Bak şunu şunu. Bak böyle yap, böyle istemiyorum ben. Ha şöyle yuvarlansın istiyorum. Salak karakter zıplıyor ya. Tuşa da aynı basıyorum. Bozuk oyun ya. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Bak böyle yapınca adamı dodge'layamıyoruz. Diğer türlü çok rahat dodge'lanıyor. Hemen gel abi. Bak şu hareket. Ama böyle hasar yersem ben.
Bak sağa sola git işte ya. Bak şu ha. Bak şu. Öl artık ya. Ya Allah. Aptal oyun ya. Oraya gitmeyeceğim. Bak. Allah Allah. Daha şimdi bak daha demin yapamadım ha. Demek ki savaşta olunca. Bak. Ha şu hareket. Ya bak sağa sola git işte ya. Bak bak abi gene aynı şeyi yapıyor. Nerede bu adam ya? Ya Ya bak bu duvarın içine ben mesela nasıl öldüreceğim kanka duvarın içine giren adamı? Heh. Salak oyun ya. Beyinsiz oyun olan bu bence. Haberiniz olsun. Eyvallah. Allah Allah. Nasıl de oğlum? Gerçi 3 kere öldük, o yüzden olabilir. Save. Save'ledik mi ya? Tamam. Next mission. Holding the key of Ardor. Ardor kim ya? Kim ya? Anladınız mı? Ders olan. Neyse ben oyundan çıkıyorum. Hadi hepinize iyi günler aziz dostlar.